Hocam iş yerimize, arabamıza, evimize sigorta yaptırmak caiz midir demiş.
Ekseri ulemaya göre caiz değildir. Bazı alimlere göre caizdir.
Ee, hangisi işine geliyorsa, hangisi içine siniyorsa onu tercih etsin gibi bir anlam çıkıyor.
Evet. Öyle çıkıyor yani. Yani ekseri ulemaya göre caiz değildir. Çünkü bu me me şey mesele eski dönemde yoktu. Temin deniyor arası. Eh tabi.
Sigorta demek. Evet.
Yani bundan ilk söz eden e, İbn Abidin yani. Yine bir iki yüz senelik bir şey.
Caiz olmadığı görüşünde olanlar ki ekseri ulema ifadesini kullandınız.
Evet.
Ee, hangi sebeple caiz değil demeyi tercih ediyorlar?
İşte efendim e, şeye giriyor. E, fazla alıma giriyor. Az yatırım fazla alıma gibi. Yani şimdi e, sen e, diyelim e, ayda üç yüz lira ödüyorsun. E, bu devlet sigortasını demiyoruz ama. Bu devletin yaptığı, memurlara yaptığı sigorta, emeklilik, şey, bu.
Evet. Yani kasko, yangın sigortası vesaire,
Onlar caiz. Onlar çünkü e, zaruret resmi konmuş. Yoksa araba alamıyorsun, şunu yapamıyorsun, bunu yapamıyorsun. E, işçi sigortalı olmak durumunda, öbür türlü yasak.
onu konuşmuyorum.
Onu konuşmuyoruz, onu de, temas etmiş olalım.
Kasko mesela.
Bu isteğe bağlı olan konu.
Kasko isteğe bağlı.
Ekser ulemaya göre caiz değildir. Bazı cevaz veren alimler vardır. Şimdi ekser ulemaya göre caiz olmamasındaki mesele faize sokuyor. E, faize de sokmasının yönü nedir? E, ben efendim e, üç yüz lira, beş yüz lira işte veriyorum. İşte bir sene olmuş diyelim ki üç bin lira toplam vermişim. Ondan sonra bir e, şey çıktı. Arabanın başına otuz bin lirayı alıyorum.
otuz bin liralık bir... Evet.
Yani üç veriyorum, otuz alıyorum. Dolayısıyla bir faiz gibi bir durum söz konusu oluyor. Yani diyorlar. Şimdi caiz diyen alimlerin de bazı gerekçeleri var. Burada aslında sistem buna cevaz verse, yol verse sistem, aslında sistemin içinde de bunların yolu da bulunabilir. Biz bunu yirmi sene evvel bazı yetkili hoca efendilerle, dört mezhep hususunda fetva verebilecek derece muktedir alimlerle istişare yapıyorduk. Şimdi o zaman hatta ben şöyle bir şey, e, bir de çıktı, adını da söylemeyeyim şimdi. Bir İslami sigorta şeklinde bir adıyla da çıktı bu. on beş yirmi seneye yakın bu iş.
Hmm. Doğru. Hatırladım.
Bu tuttu tutmadı meselesi. O zaman biz bu fetvaları inceledik. Biz de istedik ki olsun bu. Ya bunun caiz olan bir yönü varsa muamele o yönde yapılsın, caiz olsun. Nasıl ki finans bankları oldu. E bu niye olmuyor ya? Ay, olmuyor derken oldurulmuyor yani. Birisi kalkıp da buna göre bir sistem kursa bu olur. Şöyle ki, bu sigortaya para verenlerin tümü, zaten şu anda da öyle. Ben kaza olmayacaksa, bela olmayacaksa, başıma bir şey gelmeyecekse ben buradan bir şey almıyorum. Durup dururken.
Olunca da kaç liraysa kaç lira alıyorum. Ama bundan da diğerleri rahatsız mı?
Hayır, gönüllülük söz konusu.
Ha, şimdi o zaman burada biri diyor mu ki ya bizim araba on senedir kaza yapmadı, herif senede bir kaza yapıyor, hakkımı haram ediyorum buna. O her sene kaza yapıyor, alıyor parayı. Biz de on senedir kaza yapmıyoruz, avanak mıyız? <laughs> Ya Allah balına canına zarar vermemiş. Hamd et kardeşim. Şimdi ben hiç böyle bir şey duymadım. Haram ettim hakkımı bu sigortadan ya. Hiç kaza da yapmadık. Herif her sene kaza yapan alıyor, onları haram et.
Hayır.
Şimdi dolayısıyla gönüllülük var.
Sistemi bilerek ve gönüllü olarak razı oluyorsunuz, dahil oluyorsunuz.
E, çünkü e, tamam. İşte burada ne yok? Gırar yok, aldatma yok. Zırar yok, zarar verme yok. Burada yalan yok, bir şey yok, bir şey yok. Herkes razı, biliyor orada. Başına. Ancak şu şey, ki diyor, sigortadan para alayım diye tamponu bir çizdiriyor.
Ha, o, o.
Yalan beyandan alıyor. Bu haram, küllün. Ama yalan beyan yok, şu yok, bu yok. Afet, musibet, takdir ilahi başına bir şey geliyor. Buradan ödediği şeye, nispetine bakılmaksızın. Bugüne kadar ödediği on lira olmuşsa da zararı yüz liraysa da yüz lira karşılanıyor. Bu bir havuz gibi. Şimdi burada şöyle bir şey olabilirdi belki. Yani e, şey e, buraya para verenler hepsi lafzı olarak sözlü, hani dedik ya İslam akte bakıyor, lafza bakıyor. Dese ki ben bu parayı bu kuruma hibe ettim. Yani hibe ettim. İstediği yerde istimal edebilir. Ee, böyle bir yaklaşımla, bir hibe lafzıyla e, verilse, dolayısıyla para kurumun olsa, ondan sonra da hepsinin rızası falan kimin başına gelirse, bu diyelim ki şunu şuna benzetelim. Kadınların gün yapması.
Altın gün.
Altınları topluyorlar. E, her ay birinde bütün altınlar toplanıyor mesela. E şimdi biz beş kişi aramızda. Beş kişiyiz. Koysak ortaya para. Her ay elli lira. Kimin başına bir şey gelirse bu burada birikenden alsın. Hibe ettik. Yani burada. Böyle bir şey yani gibi olsa bunun oluru var diyordu alimler. İşte caiz diyen alimler de bu şekilde. Ama burada bir lafzi problem var. Yani sen efendim adamdan hibe etme gibi bir söz almadığın zaman, böyle bir şey sormadığın zaman
Tabi burada mevcut sistemde bu toplanan paraların e, mevcut finans sistemi, bankacılık sistemi içerisinde nemalandırılması, yani e, faiz yoluyla bir...
yok, onu da sen işte öbür sistem yap.
Evet.
Kar payına koy.
Hayır, mevcut sistem böyle işliyor demeye çalışıyorum.
Hayır, mevcut sistem böyle işliyor ama bu, şimdi zaten sen bunu finans kurumunu kurmuşsun. En zor tarafını halletmişsin. Burada zaten e, paranın zarar etmemesi ve kara geçmesi için e, e, kar zarar sistemi veyahut da neyse efendim e, işe yatırma, e, çalıştırma sistemi kurulu. Bu oradan da çalıştırılabilir. Kar da ettirilebilir. Bu zaten hibe edilmiş bir e, sanki vakıf malı gibi bir şey yani. Herkesin bağışladığı bir şey. E burada da bir zarar görme halinde kim zarar görüyorsa ona verilmek şartıyla Hibe ettim. E, veren de zaten, şu anda bile veren öyle veriyor zaten. Yani kimse kimseye haram ettiği de yok.
Yani zannetmiyorum. Çünkü gönüllülük esas. Kimse kimse cebri değil, zorlama yok.
E, gönlü esası ama işte, ama şunu diyorum işte, İslam'da neye bakar? Akde bakar. Akit de neye bakar? Lafza bakar. Yani e sen efendim aa bir hanımla beğendiniz birbirinizi falan, zifaf olacaksın. E, sen benim hanımımsın ya, sen de benim kocamsın falan demekle oluyor işte. İki de şahit gerekiyor. E ben efendim aldım kabul ettim gerekiyor yani.
Evet.
Şimdi e, en az iki.
En az iki.
E, İslam'da böyle şeyler var. Yani lafızlar var. Mesela ben finans kurumlarında devamlı ne diyorum? O ipotek koyup da sana satmak böyle olmaz. O kaç liralık hisseyi alıyorsa aldı, alacak, sana satacak. E, bunları söylüyoruz. Böyle laf yapmadıktan sonra sen kağıt üzerinde ipotek koydurmuşsun, almıyor. Ama sen onu gideceksin, vekil edeceksin. O adam gidip senin adına alacak. Ondan sonra gelecek, seninle satış atış yapacak sözlü. Hep diyorum bunu. Bu gibi şeyler olmadan finans kurumu da olsa olmaz diyorum.
Evet.
İşte burada da bu noksanlıktan çok mağdur oluyor millet ya. Yani bir sistem buna kurulabilir. Niye düşünmüyorlar acaba? Hocaların ekserisi zaten cimin karnı geniştir demiş Cevaz'ın. <laughs> Caizdir. Ekserisi caiz değil diyor ama şimdiki piyasadakilerin ekserisine göre caiz.
Evet.
E şimdi öyle de caiz dediği zaman da hiçbir finans kurumu da hiçbir kuruluşta ne yapmıyor?
İhtiyaç.
İhtiyaç duymuyor.